Merhaba arkadaşlar, bu deneyimizde A M modülasyonu gerçekleştireceğiz. Laboratuvar ortamındaki e, üniteleri kullanarak yapacağız bunu. Öncelikle kullanacağımız ünitelerde biz sinyallerimizi ayarlamamız gerekiyor. Taşıyıcı ve bilgi işaretlerini ayarlamamız gerekiyor. Kullandığımız bu modülde e, Function Generator bir ve iki olarak iki ayrı sinyal üretmeyi sağlayan bölüm var. E, bu bölümlerden mesela ilkine bakacak olursak şu mavi buton düğme ile e, sinyal türünü e, belirliyoruz. Sinüzoidal mi, üçgen mi, kare dalga mı onu belirliyoruz. Ardından range e, düğmesiyle frekansımızın aralığını belirliyoruz. Mesela bu şu an bir K'da, yani maksimum bir kilohertz değerinde frekans üretecek, e, frekansında sinyal üretecek bir e, düğmemiz bu. Aşağıdaki düğmelerle ise mesela şu frekans düğmesiyle e, daha küçük ayarlamalar yapabiliyoruz. Mesela bir kilohertz maksimum seçmiştik. beş yüz hertz'i seçmek için bu düğmeyle oynamamız gerekiyor. Yanındaki amplitude düğmesi de genliği ayarlamamızı sağlayan bir e, düğmemiz. Çıkışımızı da şurada görmüş olduğumuz e, çıkışlardan alıyoruz. E, output direkt sinyalimizin çıkışını veriyor. G N D'de de zaten toprağımız. E, burada iki tane ünite üzerinden hem taşıyıcı hem de bilgi işaretini ayarlamamız gerekiyordu. Osiloskop üzerinde bu sinyalleri şimdi gözlemleyeceğiz. Şimdi sinyallerimizin ayarlamamız gereken sinyaller her ikisi için de yaklaşık iki yüz elli milivolt peak to peak e, genliğe sahip e, sinyaller olacak. Taşıyıcı işaretimiz yüz kilohertz, e, bilgi işaretimiz de bir kilohertzlik sinyal olacak. Şurada gördüğümüz ilk bölümde bir K'ya getirdik ve bu potu maksimuma getirdik. Yani ondan bir kilohertzlik sinyalimizi, bilgi işaretimizi burada üreteceğiz. Şurada da on K, yüz K'ya getirdik e, ve yine potumuz, e, ayar yaptığımız potumuz maksimum seviyede. Ondan bununla da yüz kilohertzlik taşıyıcı sinyalimizi üreteceğiz. Şuradaki problardan öncelikle şu proba bakacak olursak eğer, e, çengelli ucunu output kısmına taktık. Timsah ağzını da G N D toprağına bağladık. Yani toprağa bağladık, G N D ucuna bağladık. Çıkışımızı da şimdi burada gözlemleyeceğiz. Şu an bu channel ikiye bağlı olan kablomuz. Onu gözlemleyelim önce. Channel ikideki kablomuzu bir durduralım. Ee, sinyalimiz biraz gürültülü çünkü yani şeyimiz, e, genliğimiz çok düşük olduğu için, iki yüz elli milivolt peak to peak çok düşük olduğu için sinyalimizde birazcık gürültü olabilir. Bu gürültüyü engellemek için, hatta daha fazlaydı bu gürültü. Engellemek için osiloskopun toprağıyla, şuradaki toprağıyla ünitemizin toprağını ortakladık. Böylece hani gürültüyü bir nebze de olsa azaltmış olduk. Şimdi buradaki sinyalimizin özelliklerine bakacak olursak eğer, e, channel değerimiz, channel iki değerimiz yüz milivolt. E, tepeden tepeye iki yüz elli milivolt olması için bunu ayarlamamız gerekiyor. iki yüz elli milivolt için şimdi şuradan birazcık daha netleştireyim. E, genlik değerimizi Düşürüyorum. Şu an yaklaşık olarak iki yüz elli milivolt oldu. Çünkü ayarımız şu an iki yüz milivoltta. Bir kutu ve birazcık fazlasını doldurması gerekiyordu. Onu doldurmuş durumda. Gürültümüz hatta birazcık azaldı. Şimdi, e, bu bilgi işaretimizdi. bir kilohertzlik sinyalimizdi. Şimdi bir de şeye bakalım. Taşıyıcı işaretimize bakalım. Taşıyıcı işaretimizin de ise şu an gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş kutu tepeden tepeye dolduruyor veya elli milivoltta, e, bizim her bir kutunun volt bölü division değeri, yani iki yüz elli milivolt tepeden tepeye değerimizi de bu sinyalle ayarlamış olduk. Şimdi bu sinyallerin, e, frekansına da bir bakacak olursak eğer, e, bir periyodu yaklaşık olarak dört kutuda tamamlıyor. dört kutuyla, e, iki buçuk mikrosaniye çarpacak olursak eğer buradan periyodunu buluruz. O da yaklaşık on mikrosaniye denk geliyor. on mikrosaniyeden de yüz kilohertzlik bir sinyalimiz olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde şu channel ikideki bilgi işaretine de bakalım. Ona bakmadık. Bu da yine yaklaşık dört kutu, ıı, dolduruyor. Şuradan yani bir periyodu yaklaşık olarak dört kutu dolduruyor. E, şu an time bölü div değeri de, e, iki yüz elli mikrosaniye. Bunun da bin mikrosaniyeden, e, bir kilohertzlik bir sinyal olduğunu da buradan kontrol etmiş olduk. Şimdi bunları, e, devremize bağlayacağız. Deneyde kullanacağımız ünitemiz buradaki A M modülatör ünitesi. Şu yukarıdaki kısımda hazır olarak devresi mevcut. E, iki ayrı jumper'la da şurada R sekiz ve R dokuz dirençlerini de devreye bağladık. İçerisinde bir tane entegre var. Entegre ile modülasyonu yapmayı sağlıyor. Şuradaki podla da modülasyon yüzdesini ayarlamamızı sağlıyor. Şimdi elde ettiğimiz sinyalleri, yani buradaki sinyal jeneratöründen I P bir ve I P iki girişlerine bağlayıp çıkışta O P'den sinyalimizin modüleli işaretimizi gözlemleyeceğiz. Şimdi bu işaretleri bağlayalım. Şimdi burada elimizdeki bilgi işaretini I P ikiye bağlıyoruz. Bilgi işaretinden aldığımız bir toprağı da şu aşağıdaki toprağa bağlıyoruz. Sonra şuradaki sarı kabloda bizim taşıyıcı işaretimiz, yüz kilohertzlik olan sinyal. Onu da I P bire bağlıyoruz. İkisinin toprağını da şuradaki bu kabloyla ortakladığımız için zaten ikisinin ortak toprağı var mı şu anda. Onunla tekrardan bir bağlantı yapmamıza gerek yok buraya. Çıkışta osiloskop üzerinden O P çıkışıyla, e, modüler işareti gözlemleyeceğiz.
Şunları bağlayalım. Şimdi problarımızdan bir tanesini şunu çıkışa bağlıyorum. Diğerini de e, yine bilgi işaretimize bağlayalım. Hani o ikisini gözlemleme yapmamız için. Şimdi osiloskop ekranında gördüğümüz sinyali daha net görecek şekilde ayarlayalım. Modüleli işaretimiz Channel birde, yani sarı sinyalde görülüyor. Diğeri de e, bilgi işaretimiz pembe olan sinyalde görülüyor. Şimdi buradan modüleli işaretimiz üzerinden e, modülasyon indeksini hesaplayalım. Şimdi modülasyon indeksinde bildiğiniz gibi tepeden tepeye maksimum değer ile minimum değer arasındaki yerlerin e, genliklerini bilmemiz gerekiyordu. Bunun için e, şunu kullanabiliriz. Şurada birinci indeks, yatay indeks yukarıya alıyorum. İkinciyi de e, maksimum değeri hesaplayacağız şimdi. Şuraya getiriyorum. Şimdi burada gördüğümüz gibi aradaki farkın yaklaşık olarak dört yüz elli iki milivolt olduğunu söylüyor maksimum değer için. Bir de minimum değeri hesaplayalım. Bu da yaklaşık olarak iki yüz seksen sekiz, yani iki yüz doksan milivolt. Elde ettiğimiz bu değerlerle modülasyon indeksini hesaplayalım. E maksimum yerine dört yüz elli iki, E minimum yerine de iki yüz seksen sekiz yazdığımızda yaklaşık olarak sıfır nokta yirmi iki geliyor burası. Yani yüzde yirmi ikilik bir modülasyon indeksi, e, yüzdesi mevcut bu şu an uyguladığımız devre için. Şimdi burada eğer şuradaki reostatı değiştirirsek, yani direnci değiştirirsek şurada da sinyalde görüyorsunuz değişiklikler oluyor. Bu değişikliğe göre de modülasyon yüzdesini değiştirebiliyoruz. Şurada mesela üçe bir oranında ayarlarsak eğer, bu kadar yaklaşık olarak ayarlarsak eğer, bir daha bakalım, modülasyon indeksini hesaplayalım. Burada da şu an, e, ölçtüğümüz değer yaklaşık olarak maksimum değerler iki yüz seksen sekiz. Yani şöyle birazcık daha şey yaparsak iki yüz seksen de, e, milivolt değerine geldiğinde maksimum değerimiz iki yüz seksen milivolt oluyor. Şimdi bir de minimumu hesaplayalım.
Buradaki küçük genliğimizin de yüz yirmi milivolt olduğunu görüyoruz. E, biraz önceki formülde uyguladığımızda iki yüz seksen milivolt maksimum değerimiz, yüz yirmi milivolt da minimum değerimiz olduğunda yaklaşık olarak, e, yüzde kırklık bir modülasyon indeksimiz olmuş oluyor. E, burada bir de gözlemleyeceğimiz bir başka durum daha var. E, burada mesela bilgi işaretimizin frekans değiştiğinde ne oluyor onu gözlemleyelim. Şu an frekansı düşürdüğümde gördüğünüz gibi şu yukarıdaki hani girintiler daha da, e, yayılmaya başladı. Yani frekansın, e, azalmasıyla sinyalimizde de değişiklikler mevcut oluyor. E, taşıyıcı işaret değiştirecek olursak eğer çıkıştaki modüleli işaretimiz, mesela şu an taşıyıcı işareti azaltıyorum. Modüleli işarette hani seyrekleşme görüyorsunuz. Daha, e, az frekanslarda sinyal mevcut oluyor. İkisinin arasındaki farkı da bu şekilde gözlemleyebiliriz. Ee, aynı şekilde şu an tekrar maksimumu alayım. Ee, genliği değiştirelim. Bilgi işaretinin genliğini değiştirdiğimizde şu an mesela genliği artmış durumda, e, azalmış durumda. Azaldığı için de hani daha girintiler çok fazla belli olmuyor yukarıdaki ve aşağıdaki. Şu an arttırdığımda ise mesela şu an aşırı modüleli bir işaret oluştu. Şu küçükler aşırı modüle olduğunu gösteren sinyaller oluyor. Şu an modülasyon indeksindeki, e, değişiklikleri görebiliyorsunuz. Bir de taşıyıcı işaretin genliğini değiştirecek olursak eğer, bu da sinyalimizde modüleli işaretin genel olarak maksimum ve minimum değerlerindeki değişiklikleri sağlıyor. Bu deneyimizde, e, bu A M modüleli işaretin, e, değişikliklerini laboratuvar ortamında görmüş olduk arkadaşlar.